Yeni eşimi kaybettim on iki yıl önce. Bir dört yüz lirayla ben geçinebilir miyim? O parayı koklayayım mı, ben geçineyim mi? Kızımın yanında gittim oturuyorum. Çünkü geçinemedim bu parayla.
Peki ay sonunu nasıl getiriyorsunuz?
E kızımın yanında oturuyorum işte. Onda yiyorum, içiyorum, yatıyorum, kalkıyorum.
Aslında sizin yaşamış olduğunuz bu sorun pek çok emeklinin sorunu.
Aynen.
Emekli bankaya, çoluk çocuğuna bir nebze özür diliyorum ama el açmak zorunda mı kalıyor?
Aynen, aynen el açıyoruz. Damatın yanında oturuyorum ben. Bu güzel bir şey mi? Siz söyleyin.
Peki, güzel bir şey değil.
Eh, işte bu kadar.
Peki emeklinin üç bin lira alması gerekiyor dediniz ya. üç bin lirayı aldınız. Nasıl geçineceksiniz üç bin lirayla? Bir düşünün bakalım. Bir hesap yapalım. Faturalar ne kadar geliyor? Hadi beraber hesaplayalım.
Ya şimdi faturaları tabii azami kullanmaya çalışacağız.
Üç milyarla da geçinilmez ki bu zamanda.
Öyle ama bin beş yüzden gene bir derece iyidir yani. Biraz rahatlarız en azından.
Siz neden geçinemez diyorsunuz?
Yoksa geçinemezsiniz.
Mesela hanımefendi diyor ki ben diyor bin dört yüz elli lira alıyorum diyor. Siz üç bin lira az dediniz. Neden az?
Neden mi az?
Evet.
Elektrik faturası en durumu, rica ederim.
Teşekkür ederim.
En durumu mesela normal bir aileye elektrik faturası geliyor iki yüz iki yüz elli lira. Su geliyor yüz yirmi beş lira. Telefonları var. E bunun tekrardan doğalgazı var. Çoluk çocuğu var. E çoluk çocuğuna da masraf yapıyorsun. Geçim de önemli. Milletvekilleri yirmi beş otuz lira maaş alıyor. Emekli, emeklilere verilen maaş bir buçuk iki lira. Bu hak mıdır? İşçi yani üstelik de yüzde beş zam yapıyorlar. Kendisine Cumhurbaşkanımız yüzde yetmiş beş zam yapıyor. Bu hak değil ki. Bu hak değil ki. E, vatandaşa da yazık, günah değil mi? Bu vatandaş eziliyor, kendileri almış başını gidiyor.
Peki siz emekli misiniz?
Benim eşim emekli. Ben emekli maaşıyla geçinen bir kadınım.
Ne ka- ne kadar alıyorsunuz efendim?
Ben mi?
Eşiniz.
Eşim şu anda bir milyar altı yüz lira alıyor.
Bu bin altı yüz lirayla nasıl geçiniyorsunuz?
İnanın, inanın ben de çalışıyorum. Bak eşim de çalışıyor. O şekilde geçinebiliyoruz. Aksi takdirde geçinemiyoruz ki. Geçinemiyoruz. Çünkü emekli demek şu Türkiye'de aç demek. Yoksul demek. Emekli, emekçi demek vatandaş kesinlikle aç ve yoksul.
Seçim döneminde kapını çalıyorlar mı?
Evet çalıyorlar.
Seçimden sonra
Çalmıyorlar. Çalmıyorlar. Seçime kadar bunların şeyliği, Külhan Beyliği. Seçimden sonra atı alan Üsküdar'ı geçiyor. Öyle.
çözüm ne? Çözüm.
Çözüm mü? Valla adaletin gelmesi lazım. Benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de de adalet almış başını gidiyor. Adalet madalet yok. Yok yani. Yok, adalet yok.
Ne olacak?
Ne mi olacak? Ben de bilmiyorum ne olacak. Bu şekilde sömürülüyoruz yani.
Peki siz bir...
Sömürgeci bir şey olduk. Biz vatandaş olduk. Sömürge, yani bizi sömürüyorlar.
Peki şimdi iyi hoş diyorsunuz, para yok diyorsunuz, şu yok diyorsunuz, yetmiyor. Buyurun, insan trafiği var. Çarşıda, pazardayız.
Kuru kalabalık, kuru kalabalık, kuru kalabalık.
İnsanlar
Sorun esnaflara.
Ne aldınız siz? Ne aldınız?
İnanın hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almadım. İki tane bakın şey yatak örtüsü, hani yastık kılıfı aldım.
Ne kadar ödediniz?
otuz lira. İki tane yatak yastık kılıfını otuz lira ödedim. İnanın sorun esnaflara kuru karabalık. Alışverişi yapanlar da Araplar yapıyor. Türk milleti yapmıyor.
E para nerede?
Para yok ki insanlarda.
Emekli de yok, işçi de yok, memur da yok. Kimde para?
Cumhurbaşkanında, Cumhurbaşkanında, Cumhurbaşkanımızda.
Bir saniye.
Çok güzel konuşuyorsunuz.
Evet.
Tebrik ediyorum öncelikle sizi. Şunu anlamak istiyorum.
Rica ederim.
Vatandaşın hali nicedir?
Vatandaşın hali nicedir? Çok çok vahim durumda vatandaş. Aç yani, yoksul. İşler acısı. Olay bu.
Nereye kadar?
Bilmiyorum vallahi nereye kadar.
Bankaya borcunuz var mı?
Tabii ki var, olmaz olur mu?
Ne kadar borcunuz var?
Kredi ödüyorum ben.
Ne kadar?
Şu anda yüz elli üç lira var. yüz elli üç.
yüz elli üç bin.
yüz elli üç bin, evet.
Ne yaptın abla sen?
E, ev kredisi ödüyoruz. Ev aldık. yüz elli üç bin. İnanın yemin ediyorum Türk vatandaşı olmaktan utanıyorum ben.
Ayda ne kadar ödüyorsunuz?
Çünkü neden biliyor?
Neden aa?
Hayır öyle. Çünkü bizim devletimiz halkını sömüren bir devlet. Oysa halkını kalkındıran bir devlet olması gereken yerde, bir şey olması gereken yerde bütün Türk milleti, Türk vatandaşı aç durumda kardeş. Yemin ediyorum evine yüz gram et alamayan insanlar var. Cumhurbaşkanımız veya şu anki hükümet bunları görmüyor mu? Görmesi gerekiyor.
En son kasaba ne zaman gittiniz?
Ya beni boş ver, benden beter durumda insanlar var. Ben gene hiç olmazsa on beş günde bir kere yarım kilo et alabiliyorum. Evine yüz gram et alamayan insanlar var. Kurban bayramı, kurban bayramı diyorlar. Millet difrizini dolduruyor. Zengin zengin, fakir hala fakir. O kadar. Gitmem gerekiyor, işim var.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Niye bu kadar dolusunuz?
E çok kızgınım çünkü.
Neye kızgınsınız?
Şu hükümetin yapmış olduğu şu halkı sömürmesine kızgınım ben.
Hükümetle ne alakası var bunun?
Kardeşim, kendilerine yüzde yetmiş beş zam yapıyorlar. Vatandaşa gelince de kesinlikle yüzde beş. Bu hak mı? Bu hak mı? Hırsızlık çoğaldı, tecavüz çoğaldı. İnsanların hepsi agresif, sinirli. Neden sinirli? Çünkü geçim kıtlığından sinirli. Baba, oğul birbirine giriyor. Anne kız birbirine giriyor. Neden giriyor? Geçim sıkıntısı yüzünden giriyor. Yani şu vatandaşın haline gerçekten yazık, günah. Hükümet bir el atsın bu işçilere ya. Kendisine yüzde yirmi beş zam yapıyor. Milletvekillerine dünyanın zammını yapıyor. Halk sömürülüyor, halkı gören yok. Oysa ki şu Türkiye'yi, şu Türkiye bu halk sayesinde, çalışanlar sayesinde güçleniyor. Öyle masa başında oturanlar, milletvekilleri koltuğunda oturanlar, uyuyanlar sayesinde değil. Hak eden hakkını almıyor bu ülkede, bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Sağ ağzınıza sağlık.
Rica ederim.
Evet değerli izleyenler, hanımefendiyi de dinledik. Hanımefendi gerçekten çok dertli. Bildiğiniz üzere ülkemizdeki asgari ücret bekarlar için iki bin yirmi lira. Evliler için de yaklaşık iki bin iki yüz lira. Vatandaşımıza soruyoruz. Bu parayla geçinebilmek mümkün mü? Emeklimizin ay sonunu getirebilmesi bu parayla mümkün mü?
Emekli niye yaşıyor? Yaşama hakkı var mı? Ölsün abi, ne gereği var?
Neden?
Gereksiz adamlar.
Emekli niye ölsün? Emekli de bu ülkenin insanları değil mi? Niye böyle konuşuyorsun sen?
Aa, nasıl yani? Emekli o parayla ölmesi lazım. Zaten bir lirası faturaya gidiyor. E, geriye bir lira kalıyor. O ne yapacak? Ekmek alsa üç yüz liraya parayla. üç yüz lirayla ne yapacak?
E nasıl o hesap yapacaklar? Nasıl hesap bu ya? Kime göre ayarlıyorlar bunu?
Abi iyi hoş diyorsun da emekli yıllarca bu ülkeye hizmet etti, çalıştı, sigorta primi ödedi.
He. He.
bin beş yüz lira maaşla ne yapacak abi?
Abi emeklinin ölmesi lazım bence.
En büyük çözüm yolu bu, ölecek.
Başka çare yok. O da mezarda pahalı.
Değil mi?
Mezarda ucuz değil. Annemin mezarına Ali Beyköy'de aldık mezarlık.
Allah rahmet eylesin.
altı bin liraya. altı, altı, altı liraya aldım. altı bin liraya.
Abi lüks yaşıyorsun.
İki, iki katlı.
He.
Şimdi Allah'tan bir mezar yerimiz var yani. E belki boş olursa <laughs> oraya gideceğiz yani. Ama emeklinin yaşamaması lazım bana göre.
Peki.
Kafasına bir odun koyacaksın gitsin o tarafa.
Abi öyle deme.
Bana öyle diyorum abi, başka çare yok.
Evet.
Başka, başka aklıma bir çözüm gelmiyor yani.
Evet, siz emekliyi bayağı bir aydınlattınız. Emekliye çok güzel bir çözüm yolu söylediniz. Teşekkür ediyorum. Tüm emekliler
Ne elektrik parası verecek, ne su parası, ne bir şey, hiçbir şey yok. Kafasına bir odun koyacaksın emeklinin, ölecek gidecek, en güzel iki liraya ne ne yaşayacak?
çok güzel çözüm sundunuz. Tebrik ediyorum sizi.
Başka çare yok abi. Ben de emekli ben de emekli olacağım, benim umudum yok.
Niye abi sen böyle dalga geçiyorsun insanlarla? Şöyle gel abi, kamera görsün.
Benim umudum yok.
Gel. Ha. Ha. Niye yok?
Emek, benim umudum yok. Ben de emekli olduğum zaman eğer ki o zamanki paraya göre iki arkadaştan belki bir öğle yemeği yeriz. Şimdikine öyle emekli maaş o zaman.
Abi sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Tabii ya.
Emekliyle dalga mı geçiyorsun sen?
Emekliyle dalga geçiyorum tabii ya. Gerçeği söylüyorum ya.
Yani.
Gerçek bu.
Nasıl gerçek abi? Diyorsun ki ölsün, kafasına odun vuralım diyor.
Gerçek bu.
Dalga mı geçiyorsun sen bizimle abi?
Abi kafasına bir odun koy gitsin, emeklinin durması yasak. Hata.
Niye abi, niye?
Abi yaşayamaz çünkü. Yürüyen ölü.
Ha, yaşayan ölü.
Yaşayan ölü, alamaz, yiyemez. Ne gereği var? Ölsün daha iyi yani. Kurtulur eşmederse. Fatura vermez, fiş vermez, bir şey yapmaz.
Kaç para mı? Kaç para maaş almalı emekli onu söyle. Dalga geçme bizimle.
Abi en kötü şartlarda üç buçuk lira. En kötü şartlarda şu an.
Abi devlet yok diyor. Kasada para yok. Sen üç bin beş yüz lira diyorsun vatandaşa. Kardeşim para yok, para.
Abi de, devlete mevlete karıştırma. Devleti karıştırırsan kolumuza iki kelepçe olur, alıp götürürler bizi. Bırak, karıştırma devleti milleti şimdi.
E peki para yok diyorsun. Bak yürüyemiyor insanlar bak.
Allah Allah.
Görüyor musun? Bu kalabalık ne kardeşim?
Ya şunlar ne?
Yarısı emekli.
Bak bak şunların hepsini çek kenara.
Ha.
Bunların hepsini ben kenara çek. Yarısı Arap, yarısı Suriyeli. <laughs> Yarısı Suriyeli.
Yarısı ne diyorsun?
Dinle, yarısı Suri, yarısı Arap, yarısı Mısırlı. Türk'ten başka herkes var yani bu kalabalığın içinde.
Abi para vermiyorlar mı? Sen para esnaf adamsın.
Abi hepsi boş teneke ya. Ne parası? Paralı müşteri gitti, Allah rahmet eylesin. Avrupalıydı, Amerikalıydı, İngilizdi, Fransızdı. Onlar alışveriş yapıyordu.
Abi sen pahalı satıyorsun o zaman.
Sen buradan gir çarşının içine, Mısır çarşısının içine çift kazığı bir ye de görürsün o zaman. otuz liraya biber mi bulabiliriz? yüz gramını veriyorlar Mısır çarşısının içinde. yüz gram.
Sen o zaman emeklinin bu dükkana gel, gelme alçı gelebilir.
Gelebilir. Emekli yine gelebilir. Çarşıya girmesin yani.
E ölsün diyorsun, gelsin diyorsun abi, anlamadım ki.
Abi çarşıya yanlışlıkla girmesin.
Ne olur? Çarpılır mı?
Çarşıda da çarpılır.
Mısır çarşısında on liralık, burada on liraya satılan bir tane baharat emin olun elli lira.
He. He, öyle abi, ben sana söylüyorum işte.
Peki bununla esnafın suçu yok mu kardeşim?
Esnaf ne yap? Esnaf abi yüz altmış yetmiş bin lira kira veriyor. Nasıl çıkaracak? Hasan'ın Hüseyin'in sırtından çıkartacak işte, çare yok.
Peki çok teşekkür ederiz.
Ha, gerçek bu.
Sağ olasın. Hayırlı işler diliyoruz.
Ya gerçek. Beni buradan götürürlerse o zaman sen de görürüm ben.
Tamam, görüşürüz.
Ha. <laughs> Beni buradan götür.
Evet değerli izleyenler, konuştu konuştu, ondan sonra da beni buradan götürürseler diyor.
Ha.
Hayırlı işleriniz olsun.
Beni konuşturdun. Göz kaş ettin. Konuş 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 konuş. Ondan sonra ne olacak?
Allah'ın dediği olur.
Allah'ın dediği olur ha maşallah. Sıkıştık mı Allah'a bırakıyoruz hemen.
Bir bardak çay içemeyen emekliler var. Çalıştığınız sürede size yetmeyen aylık emekli olduğunuz zaman hiç yetmez. Kızı yaşındaki insanlarla tatil yapıyor, keyif çatıyor. Onun varlık fonundan tüm zararı karşılanıyor. Sen emekline sahip çıkmıyorsun. Böyle bir zihniyet, böyle bir mantık olabilir mi Allah aşkına? Emekliyle alay etmektir, dalga geçmektir. Aynı gökyüzünü paylaştığımız, aynı havayı soluduğumuz birileriyle aynı sandıkta oy kullanıyoruz. Şu anda meclisteki milletvekillerinin hiçbir hükmü yok. Bir kişi tarafından ülke idare ediliyor. Ne derse o oluyor. Senede iki defa verilen ikramiyelerle falan bu iş düzelmez. Sadece ev kirası bin beş yüz, maaş bin yüz seksen lira. Şimdi bu insan nasıl geçiniyor? Evet, araştırılması gerekiyor. Bir tez konusu. Emekliler sahipsiz bırakılıyor.
Emekli misiniz?
Emekliyim. Mil, Milli Eğitim'den emekli oldum.
Nereden emekli oldunuz? Öğretmen misiniz?
otuz dört yıl on ay İngilizce öğretmenliğinden sonra emekli.
Peki hocam diyeceğim ben size o zaman izninizle.
Ali Ağaoğlu. Ali Ağaoğlu. Kızı yaşındaki insanlarla tatil yapıyor, keyif çatıyor. Onun varlık fonundan tüm zararı karşılanıyor. E sen emekli, sen emekline sahip çıkmıyorsun. Böyle bir zihniyet, böyle bir mantık olabilir mi Allah aşkına? Yani hiçbir, buradaki hiçbir insan bir Ali Ağaoğlu etmiyor mu? Edemiyor mu? Yani gerçekten yani yazık, ülkeye yazık ediliyor, emeklilere yazık ediliyor, emekliler sahipsiz bırakılıyor. Yani bilemiyorum.
Hocam, emeklimizin, işçimizin halini gördüğünüzde siz yurt dışındakilerle de kıyaslıyorsunuz.
Evet.
Güzel. Peki ama ne zamana kadar bu çile devam eder?
Bu çile ne zamana kadar devam eder?
Bu çile, demin konuşan abim de bahsetti. Sistem değişmediği sürece bu çile devam eder. C H P iktidar olsa da bu çile devam eder. Yanlış anlamayın. Çünkü sistem bu. Sistem size bunu getirmiş koymuş. Diyor ki ayda diyor şey yılda diyor yüzde dört, yüzde beş. C H P iktidara geldi. En şey yaptı yüzde on, yüzde yirmi zam. Olmaz. Sistem değişecek, sistem değişecek, sistem değişmeli.
Peki, yani emeklilerin bu ülkenin tüm vatandaşları gibi birinci sınıf vatandaş, evet, çalışanlar da aynı şekilde işte asgari ücret iki bin yirmi lira, iki bin iki yüz lira evli olanlar için asgari ücretle de geçinebilmek mümkün değil.
Sadece emeklilerden bahsetmiyorum. Çalışanlara da sahip çıkılacak. Tabii ki.
Biz şunu söylüyoruz, en azından en düşük emekli maaşı asgari ücrete eşitlensin diyoruz. Yani iki bin yirmi liranın altında emekli maaşı olmasın diyoruz. Hiç olmazsa bir nebze olsun işte emeklimizin faturasını daha kolay ödensin gibi. Tabii ki bu para da yetmez. Biz iki bin iki yüz lira ya da iki bin yirmi lira olsun demiyoruz. Ama ülkemizin ekonomik şartları göz önüne alındığında en azından hiç olmazsa buyurun.
Şimdi beyefendi ben de şunu söyleyeyim ama. Şimdi ülke diyorsunuz. seksen küsür milyonluk bir ülkeden bahsediyoruz. Yani tüm yük çalışanların sırtına, emeklilerin sırtına yüklenip birileri, birileri bundan nemalanırsa, birileri bu emeklilerin, çalışanların sırtından geçinirse burada bir eşitsizlik, adaletsizlik var. Onun için diyorum sistem değişmeli. Onun için diyorum yüzde dörtlerle beşlerle olmaz bu iş. Sistem değişmeli.
Peki, teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Ve
Sağ olun.
Ben iki kelime söyleyeyim.
tabii buyurun. Buyurun.
Şimdi emekli dernek başkanı buraya geldi. Attı tuttu. Dedi ki vatandaşın biri. Ben üç bin altı yüz çalıştım. Biri dedi beş bin, biri de dedi dokuz dedi. O üç bin dedi altı yüz yatıran kişi dedi çok para yatırmış dedi. Orada dayanamadım, ben çıktım. Dedim ki bu hastaneler, bu arsalar, bu oteller madem bizim paramızın bunun değeri yok da nasıl dedim bu hale geldi? Şimdi bu adamın parası çok da ya cennet mahallesi, cennet mahallesi o sigortaydı ya. Baş, dağ gibi binayı diktin. Madem ki onların parası kıymetli, niye hep satıldı dedim. Yani dediğin gibi hocam, dediğin gibi sistem bozuk ya.
Buyurun.
Hocam, emeklinin şöyle bir fotoğrafını çekelim. Emekli ne halde?
Emekli kamuoyu nezdinde artık e, artık işlevini bitirmiş. İşte devletten belli bir aylığını alıp evinde oturup işte yaşam öyle devam ettirip işte ne zamanda ömrü yeterse o zamana kadar bir süreci tamamlayacak olarak görünüyor. Yani bizim ülkemizdeki emekli Kendi ilçemizden bahsedelim. Avcılardan bahsedelim. Denize kıyısı bir ilçe. Sahile inip oturup bir bardak çay içemeyen emekliler var. Ama ama yurt dışından bizim ülkemize emekli maaşıyla tatile gelen insanlar var. Aradaki fark bu.
Peki emekli maaşları konusunda neler düşünüyorsun hocam?
Emekli maaşları konusunda bir defa devletten emekli olduğunuzda maaşınız otomatik olarak bir kesintiye uğruyor, düşüyor. Zaten zaten çalıştığınız sürede size yetmeyen aylık emekli olduğunuz zaman hiç yetmez hale geliyor. Emekli aylıklarına veya çalışanlara yapılan yüzde dört ile beş ile olmaz. Mecliste bir oturumda kendi maaşlarına, kendi maaşlarına on on beş milyar zam yapan insanlar emekliye elli altmış milyon, elli altmış liralık bir zammı reva görüyorlar. Ee, durum bu.
Hocam en son yapılan biliyorsunuz zamla emeklimiz yüzde dört nokta sekiz oranında bir zam aldı.
Evet.
Şimdi emekliye soruyoruz, maaş yetmiyor. Çünkü düşük. Bankaya borçlu, evinin ihtiyaçlarını zor karşılıyor ya da karşılayamıyor. yüzde dört nokta sekiz nasıl bir sorunu çözer?
yüzde dört nokta sekiz hiçbir sorunu çözmez. Bayramda, bayramlarda torununa ancak harçlık parası olur. O bile olmaz. Yani bu resmen emekliyle alay etmektir, dalga geçmektir. Daha doğrusu çalışanıyla da alay etmektir. Çünkü çalışana da aynı oranda zam yapıyor.
Peki hocam, iyi hoş diyorsun. Emekli on üç milyon insandan bahsediyoruz.
Evet.
Eşleriyle beraber yirmi altı milyon, çocuklarıyla bu ülke nüfusunun yarısı demektir.
Hı hı. Evet.
Peki iyi hoş da bizi bu parayı, bu emekli maaşını layık görenler de siyasetçiler. Siyasetçiyi kim seçiyor?
Siyasetçiyi seçen de bizleriz. Şimdi olaya şöyle bakarsak, olaya şöyle bakarsak on üç milyon emekli aileleriyle birlikte, çoluğu çocuğuyla beraber işte diyelim ki yirmi altı milyon civarında bir emekli. Ya bunlara işte yüzde on, yüzde yirmi zam yaparsak dünya para eder. Ama bu emekler senin ülkeni bu duruma getirdi, bu hale getirdi. Çalıştılar, emek verdiler, yıllarca çalıştılar. Şimdi e, siyasetçiler biz seçiyoruz. Ama ne yazık ki aynı gökyüzünü paylaştığımız, aynı havayı soluduğumuz birileriyle aynı sandıkta oy kullanıyoruz. Benim oy vermediğim kişiler tarafından idare ediliyor. Durum bu.
Peki şöyle diyelim ona, demokrasi var. Ee, insanlar istediği partiye evet oy veriyorlar.
Evet, saygı duyuyoruz.
Öyle bakalım. Biz zaten şu anda
otuz bir Mart'ta bize duyulmayan saygıyı biz duyuyoruz.
peki güzel bir konuya geliyoruz. En azından öyle düşünüyorum. Ülkemizdeki siyasetçilerin seçim sonrası vatandaşımızı unutması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Evet. Zaten seçim başlarken de unutmuş vaziyetteler onlar.
Yani hiçbir emekli, hiçbir çalışan onların vaatlerine kanmıyor ki, inanmıyor ki. Ama mecbur, sistem bu. Sistem bu. Şu anda meclisteki milletvekillerinin hiçbir hükmü yok. Yok hükmündeler. Sadece oradalar. Yani bir kişi tarafından ülke idare ediliyor. Ne derse o oluyor. Emek, yani bizim partimizden, ben Cumhuriyet Halk Partiliyim. Onurla, gururla söylüyorum. Bizim partimizin milletvekilleri de orada. Yani bir işlevleri yok. Bitirildi. Parlamenter sistem ayaklar altına alındı, kaldırıldı. Durum bu.
Peki şimdi biliyorsunuz iki yıldır emeklimize bayram ikramiyesi veriliyor bin lira.
Hı hı.
Ülkemizdeki enflasyona göre geçen yıl e, bin lira, bu yıl yedi yüz elli lira oldu. Bu bayram ikramiyesinin ne kadar olması gerekiyor?
Şimdi bu bayram ikramiyesi konusu da e, bizim genel başkanımızın seçim vaadiydi. Genel başkanımızın seçim vaadinde bir maaş bayram ikramiyesiydi. Fakat mevcut iktidar e, bizi idare eden zihniyet bin lira reva gördü, uygun gördü emekliye.
Ya yarısı da yedi yüz alıyor.
Şimdi evet yedi yüz alan da var. Ee, şimdi <laughs> ne olması lazım? Bir defa yani senede iki defa verilen ikramiyelerle falan bu iş düzelmez. Olmaz. Sen bir defa emeklini, emeklini kimseye muhtaç eylemeyeceksin. Emeklini kimseye muhtaç eylemeyeceksin. Emeklini banka kuyruklarında bekletmeyeceksin. Emekline sahip çıkacaksın. Çünkü o emekli ismi belli. Senin devletine emek verdi.
Peki. Şimdi maaşlara gelelim. Daha somut şeyler konuşalım. Ee, emekli gitti bankamatikten parasını aldı.
Aldı.
Bankaya borçlu. Ee, kredi kartı borcu var. var. Kredi borcu var. E, emekli ay sonu nasıl getiriyor? Siz nasıl getiriyorsunuz hocam?
Mucize. Mucize yani hakikaten yani bir tez konusudur bu. Üniversitelerde bir tez konusudur. Yani demin bir abim söyledi. bin yüz seksen lira maaş alıyorum. bin beş yüz lira ev kirası. Sadece ev kirası bin beş yüz, maaş bin yüz seksen lira. Şimdi bu insan nasıl geçiniyor? Evet, araştırılması gerekiyor. Bir tez konusu.
Yani şimdi şöyle söyleyelim. Emeklilerimizin yüzde elli, yüzde altmışı zaten bankaya borçlu.
Borçlu.
Eşine, dostuna borçlu ya da çocuklarından bir şekilde para alarak hayatını idame ettirmeye çalışıyor. Ama ömürlerinin en güzel döneminde bana göre işte gezmeleri gereken, işte eşini dostunu ziyaret etmeleri gereken, dünyayı daha farklı görmeleri gereken dönemde maalesef emeklimiz evinden çıkamıyor.
Evet. Evet, aynen.
Cebinde beş lira dolmuş parası ya da beş lira çay parası olmayanlar var.
İşte az önce söyledi, az önce söylediğim oydu işte. Yani burada sahile inemeyen insanlar, emeklilerimiz var. Avrupalı emekli bizim ülkemize tatile geliyor. Çünkü sıkıntısı yok.
Neden geliyor biliyor musun hocam?
Peki ee, emeklinin bu bahsetmiş olduğumuz emeklilik dönemini insani bir çerçevede yaşayabilmesi için gereken para nedir?
Aylık olarak söylüyorsunuz. Yani bir emeklinin eşiyle beraber bir emeklinin şu anda aldığı, kimisi üç alıyor, kimisi iki alıyor, kimisi bir alıyor, bilmem ne. En az en az emekli maaşı beş binden aşağı olmamalı.
Abi ülkemizin ekonomisi sana beş bin lira verdi, ona beş verdi.
Ekonomi sadece emekliler üzerinden mi yapılacak yani? Sadece emekliler üzerinden mi çıkarılacak bu şey? Yani şimdi şöyle söyleyeyim.
Ben emekli olmam lazım. altmış üç yaşındayım.
E Y T misiniz?
Emekli olan yaşa takıldım.
Bir kilo domatesi sekiz liraya alıyorsan, bir kilo tereyağını yetmiş liraya alıyorsan biz ileri ileri gittik diyemeyiz.
Bilmiyor.
Dedi seni terörist yaptım, yaparım ha.
Bunların şeyli gö- gö- haklarını bunların gözleri kör edecek, kör edecek, kör.
Suriyelileri okutuyor.
Dinlediniz beyefendi.
Ha, her türlü hakları yollara veriyor. E ben buranın vatandaşıyım.
Marağında bir
Daha açık açık söyleyeyim ki Erdoğan da bizim eniştemizdir. Siirtlerin eniştesi, damadı. Ben emekli olmam lazım. altmış üç yaşındayım.
E Y T misiniz?
Emekli olan
Emeklilikte yaşa mı takıldınız?
yaşa takıldım.
Ne diyorsun abi? Neyi beğenmiyorsun?
Bir...
Gel abla gel. Şöyle gel. Ha.
<laughs> Gel tartışalım.
Gel. Ha. Buyur abi. Ha, neyi, şimdi han-, hanımefendinin söylediği neyi yatmadı kafana?
Şimdi abi şimdi tamam. Erdoğan'ın da çok iyi iyilikleri vardır. Hastaneye gidemiyordum.
Der başının derdi var, başı xəstədir.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir
Elə o da bura qarışıqdır. Der, hə.
Abi bir dinleyelim mi?
dakika bir dinle.
Yok sırayla.
Ay sağ ol.
Hastaneleri yaptı, gitti, geldi, yolları açtı. Ona bir şey demiyorum.
O mənə yetişənməz.
Sırayla sırayla.
Ha.
Bilirəm, o mənə yetişənməz.
Ama çoğu haksızlık oluyor. Benim çocuk mesela iki yüz seneden beri tıp, Cerrahpaşa tıbbı bitirmiş, giremiyor, torpili olan giriyor.
Aynı doğrudur.
Niye giriyorsun? E, babamın AK Parti'de tanıdığı var diyor. Daha açık açık söyleyeyim ki Erdoğan da bizim eniştemizdir. Siirtlerin eniştesi, damadı. Açık açık söyleyeyim.
Ne diyorsunuz hanımefendi? A, dinlediniz beyefendi.
Suriyelileri okutuyor.
Ha,
Dinlədim.
Aynı.
bir dakika.
Ha, her türlü hakları yollara veriyor. E ben buranın vatandaşıyım.
Ha? Marağında bir sual gəldi ortaya.
Buraya bir şey olsa ilk önce canımı kanımı ben vereceğim, ben buraya savaşacağım, ben buraya gireceğim.
Qəlbimdə qalsın. Maraq, yox, yox, marağında bir sual gəldi.
Vatanımı ben koruyacağım. Karımı, çoluk çocuğumu ben besleyeceğim. Buradan kaçmam. Ama öyle adaletsizlik de olmaz yani.
Hakkımı yediler.
Sənin haqqını başqa da yedi, o yemədi ki.
Bizim de emekli yapsınlar abi. Yaşa takılmışız.
Ben de yiyor buna veriyor. Böyle olur mu?
yetmiş altı.
Nasıl? Sen ne diyorsun abi?
Al. Benim hakkımı yediler abi.
Kim?
Yaşım gelmiş altmış üç.
Belediye başkanı,
Ha.
Niçin?
onunla kaymakam.
üç bin altı yüzden yapsın beni, beş bin yedi yüz lira yapsın.
Biz yetmiş üç kişiyiz, çadır kentte çalışıyoruz.
Kaç para gelecek bana? bin beş yüz lira.
Bizde torpil yok, bir şey yok.
Bir milyar versin bana, ben ki emekliyim.
Kaymakam bizim hakkımızı yedi. Belediye başkanına gittim dedim, başkanım bizim durum böyle.
Vermiyor işte, genç girişimiz olduğu için vermiyor.
Dedi seni terörist yaptım, yaparım ha. Aynı bunu. Şanlıurfa Ceyhanpınar'dayım ben. Bak çocuklarımı bırakmışım orada, gelmişim orada çalışmaya.
Nerede?
Ceyhanpınar'dayım. Beni terörist yaptılar.
Peki. Tamam. Müsaade et. Şimdi bak.
Ablamla abla. Ha.
Yarım mı kaldı? Sen devam et abi. Ha.
Abi benim istediğim en bizim emekli hakkımızı bize versinler.
Sən et abi, sən haqqını et, mən də ürəyimi sözüm.
E Y T'lere, emeklide yaşa takılanlara diyorsun yıllardır çalıştık, ürettik ama emeklilik olamadık.
Olamıyoruz. Hem bir sürü mesele burada bizi de yapsın.
Onu diyorum.
Ne kadar maaş alacağını biliyor musun?
Abi isterse bin lira versin, isterse bin beş yüz lira. Bilin ki emekli olduğumu için sen bir evi başımı bir yere koymak için bankadan kredi çekebileyim. Vermiyorlar.
Haklıdır adam.
Mesele burada.
Peki çözüm ne?
Abi çözüm işte bu. Yapsın bizi de.
Hanımefendi az önce dedi ki İstanbul'da her şey güzel olacaktı ama olmadı dedi. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Şimdi bak ben sana söyleyeyim. Ben bak şimdi ablam bak sana söyleyeyim bak.
Fırsat vermiyorlar abla, fırsat vermiyorlar.
Yok yok, mən heç nə demərəm.
Ablam az bir dakika abi.
Hər şey söz sözünü deyər, konuşa bilər.
Ablam bak sana söyleyeyim bak.
Yok, hər şey söz konuş.
Hayır şey değil değil.
Sən məni döndürəmən.
Ben bir şey demiyorum.
Hər şey öz konuşmasını.
Bak ben ben Y T T'de çalıştım. İSKİ'de çalıştım. Anladın mı? Nerede ne olduğunu biliyorum. Ne arabalar var Fuzuli, ne hususi arabalar var. Hepsini ben biliyorum çoğunlukla.
Girməyim, mən
Heh. Oluyor ablam. Oluyor. Ama bizim istediğimiz emeklilik. Başka bir işe karışmıyorum.
İSKİ'de çalıştın diyorsun da Şinasi döneminde Ümraniye'de. Bir Ümraniye diyorum. Ben Çamlıca'da oturduğum için Ümraniye'de mesela Şinasi döneminde. Adam Ümraniye Belediyesi'nde mesela sallıyorum mesela yüz kişi mi çalışıyor? Adam beş yüz kişi çalışıyor. Akşam gidiyor kartını basıyor, çekip gidiyor. İşi işmiş yok o zamanlar. Döneme gidiyorum ya. Çöp buradaydı. Biz böyle böyle gidiyorduk.
Yani bankamatik kartlarım var demek istiyorsun.
Tabii tabii tabii. Çalışmadan gidip basıyorlardı şeyi. Mesela o gün çalıştılar ya.
Ama bak şimdi hanımefendi diyor ki, bak az önce dinlemediniz. Hanımefendi şunu söylüyor.
Ben onu dinlemedim sonra.
Ha, hanımefendi diyor ki kardeşim diyor. Diyor AK Parti bu ülkeye hizmet etti, etmeye devam edecekti ama ama insanların büyük bir kısmı insanların büyük bir kısmı yanıldı diyor.
Aynen. Aynen. Tabii. Aynen.
Onu söylüyor hanımefendi, bir şey
Aynen.
Hayır.
söylemiyor ki.
AK Parti
Ben ona katılıyorum
Kim ya dedi?
iyi çalışıyor.
ben. Ben.
Kim ya dedi eviniz, kim ya dedi evinizi təzələyəcək, uçuracaq, tikəcək,
AK Parti'ye laf yok.
Tayyip
paralarınızı qaldıracaq, nə bilim belə yapacaq, şöyle yapacaq. Heç gözə.
Tamam mı? Konuşma.
Ama üzr deyim, mən konuşuram indi görsə.
Tayyip Tayyip bunların şeyini gö, haklarını bunların gözleri kör edecek, kör edecek, kör. Ha, Tayyip'in hakkı. Bu yapmayanlar var ya gözlerini kör edecek.
Ay sağ ol.
Çünkü adam çalıştı.
Əla.
Bal bal parmak bassan parmağın yalnız adam götürebilir.
Hastaneye gidemiyordun. Çöplerden geçemiyorduk. Ben iyi biliyorum. Burada doğma büyümeyim. altmış üç seneden beri İstanbul'dayım ben.
Ben yetmiş birde yetmiş birde beri ben buradayım.
Çöplerden şeylerden geçemiyordun. Hep kireçleniyordu.
Abi iyi güzel diyorsun da o zaman Ekrem İmamoğlu'na kim oy verdi abi?
Heh. Yalnız bizim
Kim kazandı?
Yani.
ben ben vermedim bilmiyorum abi. Ben vermedim.
Bir dənə üzr diləyirəm. Bir dənə, bir dənə.
Buyurun hanımefendi, buyurun.
Ben vermedim.
Son sözümdür, bir dənə üzr diləyirəm.
Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Bir dənə üzr.
Tamam gel gel gel.
Bekle, bekle. Hanımefendi bak, siz konuştunuz.
sekiz yüz bin insan oy verdi.
Ben vermedim.
Boşa mı verdiler? Bir şey biliyorlar ki
Ha valla.
Demek ki
verdiler yani.
Buyurun.
Bilmedikleri bir şey olsa verirler mi?
Neyi biliyorlardı?
E niye verdi sekiz yüz bin insan?
Neyi biliyorlardı? Yok yok Türkiye neyi eksik? A- açıkla bana ne ne yapmadı?
Şimdi beyefendi diyor ki İstanbul halkı verdi diyor.
E verdi insanlar.
Tamam da. Tamam neyi verdi ama?
Yani şimdi bir şey
Oy verdi.
Ben onu bunu bilmem. Bir kilo domatesi sekiz liraya alıyorsam, bir kilo tereyağını yetmiş liraya alıyorsam biz ileri ileri gittik diyemeyiz. Ben mutfağa bakarım. Yaşam şartlarım yükseldi mi düştü mü? Düştüm.
Tamam da bir kiloya elli altmış lira da tamam elli altmış.
Neyim yükseldi? Yükseldi. Bana hayatsa o okulum mu? Hastane, devlet hastanesine gidemiyorum efendim.
Nasıl nasıl gidemiyorsun?
Hastamı götürüyorum, bir şey yok.
Nasıl gidemiyorsun ya?
Ayakta bakıyor. Geri gel.
Sen eskiden eskide gidebiliyor muydun sen?
Hayır beyefendi.
Bırak şimdi. Hayır hayır eskide gidebiliyor musun?
Bir dakikasını ayırabiliyor, bir dakikasını.
İlaç alabiliyor muydun? Ya gözlerim kör idi, kör.
Nasıl kör eder?
Peki bir dakika.
Hayır, hayır.
kırk kırk milyar doları Suriyelilere harcıyor.
Kusura bakmayın. Hiç göremiyoruz. Evet.
Niye emeklilikte yaşa takılanlara vermiyor?
Nerede ya?
Ne konuşuyorsun sen ya?
Nerede harcadı?
Ne ne harcadı?
Geçen gün açıklama.
Ne, sen boş konuşuyorsun, boş boş.
Geçen gün geçen
Sen senin gözün kör.
Dayı, Suriyeliler
geçen gün açıklama yapmadım abi.
Ne
evde
Hayır hayır.
konuşuyorsun sen ya?
oturuyor, maaş alıyorlar, evde alıyorlar. Maaş alıyor Suriyeliler.
Geçen gün ha aladı maaşı.
Tutmuşsun halen onu yaptı.
Sen sen
kırk milyar doları kime harcadı?
Yapacak tabii. Milletin Sen bu milleti görmüyorsun,
He?
sen hayır hayır.
görmüyorsun. Sen bu milleti görmüyorsun.
Geçen gün açıklama Geçen gün açıklama yapmadım.
Sen bu milleti görmüyorsun.
Suriyelilere bedava maaş veriyor ya, oturuyor evde ya.
Sen tutmuşsun onu yaptı bunu yaptı.
Geçen gün bir gün geçen gün altı yedi sene sonra ben emekli olsam yaşım altmış üç ne yapacağım?
Parasıyla mı yaptı? Milletin parasıyla yap.
Vergi de, vergi de kesiyor sende.
Gelmiyorum ya.